Fenerbahçe'de Kim Min-jae'nin ayrılığının üzüntüsü yaşanıyor ama yönetim ve teknik heyette oyuncunun yerini bir şekilde doldurmanın planlarını yapıyor ve bu doğrultuda Gustavo Henrique'nin ardından Luan Peres Fenerbahçe'nin yeni stoperi oldu. Stoper hattında bir takım değişiklikler daha da olabilir. Attila Szalai de takımdan ayrılabilir. İtalya'dan talipleri var. Yeri gelmişken de bunu belirtelim. Ama bugünün konusu Luan Peres. Geçtiğimiz sezonu Marsilya'da tamamladı Luan Peres. Jorge Jesus'un yakından tanıdığı bir diğer stoper kendisi. Ve Luan Peres Fenerbahçe'ye resmi imzayı attı. Peki nasıl bir oyuncu Luan Peres? Bugün bunu anlatacağız. Teknik özellikleri neler? Zaafları neler? Hadi o zaman. Her oyuncuda olduğu gibi oyuncunun biraz tevellütünden bahsedelim. on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde dünyaya geldi. Brezilyalı bir oyuncu. Profesyonel futbol kariyerine Portuguese kulübünde başladı. Peres sırasıyla Santa Cruz, Red Bull, Ituano, Ponte Preta, Fluminense, Kulüp Brugge, Santos ve Marsilya formalarında ter döktü. Defans hattında stoper olarak görev yapıyor. Az sonra teknik detayları vereceğiz elbette. Geçen sezon yaz ayında dört buçuk milyon euro karşılığında Marsilya'ya transfer oldu ve Lig birde aslında gayet de iyi bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz. Geride bıraktığımız sezonda tüm kulvarlarda Marsilya formasını kırk dokuz kez giyiyor, üç kez de fileleri havalandırmayı başarıyor stoper. Kulübüyle iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi vardı ama Fenerbahçe onu transfer etti. Güncel transfer market bedelinin de yedi milyon euro olduğunu belirtelim. Şimdi Luan Peres'i özellikle Marsilya'da şöyle değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece bir stoper olarak görev yapmadı. Üçlü oynadı Marsilya ve üçlü stoper noktasındaki sol stoper olarak görev yaptı. kırk dokuz tane maç yaptı Marsilya'da. yirmi iki kez sol bekte görev aldı. yirmi sekizinde ise sol stoper olarak görev aldı. Dörtlüye dönülen dönemlerde dörtlünün sol stoperi olarak görev aldı. Sol ayağını gayet iyi kullanabiliyor. Şimdi sol bek olarak çok tatmin edici bir oyuncu değil. Oyuncunun çok iyi, çok temiz bir ayağı var ama sol bekte biraz daha Jorge Jesus'un sistemine uyması için gitgelleri çok çok iyi yapması lazım. Bir tempo oyuncusu değil. Evveliyatında zaten stoper bir oyuncu olduğu için onu sol stoper olarak değerlendirecek Fenerbahçe. Çabuk, geri dönebilen, hızlı ve agresif bir oyuncu. Markaj konusunda Fenerbahçeli taraftarların çok güvenebileceği bir isim. Tabii kısa pas, uzun pas. Şimdi Kim Min-jae takımdan ayrıldıktan sonra oyun kuran stoper noktasında da bazı sıkıntılar çekebilir Fenerbahçe. Ortalama üzerinde olan bir stoper Luan Peres ve bu noktada Fenerbahçe'nin ihtiyacına bir ölçüde cevap verebilir. Ama Attila Szalai de giderse orası biraz karışır gibi. Tabii Attila Szalai bir sol stoper olarak görev yapıyordu Fenerbahçe'de.
O giderse Luan Peres zaten otomatik olarak sol stoper olacak ama elbette Attila Szalai kalırsa Szalai Luan Peres ikilisini göreceğiz. Diyeceksiniz ki Gustavo Henrique ne olacak? Gustavo Henrique de Fenerbahçe'ye katılmak üzere ama o daha çok yedek kulübesinde bir alternatif olacakmış gibi gözüküyor. Şimdi Luan Peres'i biraz daha anlatalım. Şimdi Luan Peres'in en önemli handikaplarından biri aslında hava toplarında çok da etkili bir stoper olmaması. Şimdi Jorge Jesus savunma hattında aslında zıt kutupları bir araya getiriyor. Yani Luan Peres'in en önemli handikaplarından birinin hava topları olduğunu söyledik. E peki buraya zaten Gustavo Henrique gelmiyor mu? Gustavo Henrique'nin de belki de tek iyi özelliği hava toplarındaki hakimiyeti değil mi? Dolayısıyla yani birbirinin eksiğini tamamlayan bir savunma hattı göreceğiz. Öyle gözüküyor. Elbette Attila Szalai oynarsa zaten hava toplarında gayet iyi bir oyuncu olduğu için çok fazla problem yaşamaz o bölgede Fenerbahçe. Ama şunu da söylemek lazım. Şimdi Juan Peres'in aslında en önemli özelliklerinden biri de geriye dönüşlerinin çok hızlı olması. Kayarak müdahaleleri, markaj yetisinin gayet üstün seviyede olması Fenerbahçe'ye artı bir durum yaratacak. Özellikle Fenerbahçe önde oynamak istiyor ve çok adamla önde pres yapıyor. Burası Süper Lig. Geçiş oyununu, kontratak oyununu çok sık uygulayan Anadolu takımları olacaktır. İşte bu ani kontrataklarda geri dönüşleri çok iyi yapabilecek bir isimdi Kim Min-jae. Ama Juan Peres'in de bu konuda Güney Koreli oyuncudan geri kalır yanı yok. Çok hızlı bir şekilde geriye gelebiliyor. Ters kademe savunmasını da çok iyi yapabiliyor. Gerçekten iyi bir stoper. Ama o dikiş tutar mı tutmaz mı? Attila Szalai ile beraber olur mu olmaz mı bunu zaman gösterecek. Ama Jorge Jesus Portekiz basınına yapmış olduğu açıklamayla bir stoper daha istediğini söylüyor. Yani belki Attila Szalai ayrılacak. Böyle bir ihtimal de kuvvetli, bunu da belirtelim. Fiziksel olarak çok diri bir oyuncu aldı Fenerbahçe. Güçlü ve saha içerisinde oldukça tehdit eden bir oyuncu. Skorer değil, çok fazla gol attığını görmeyeceğiz ama tabii duran toplarda bir doksan boyuyla orada mutlaka tehdit oluşturacaktır. Şunu da söyleyelim, yani sol bek noktasında çok derin bir kriz olur, Ferdi sakat olur, Novak sakat olur, yeni bir sol bek transfer edilemez. Bu noktada zaman zaman sol bekte de görebiliriz onu. Göreceğiz de galiba, öyle gözüküyor. Çünkü sol bek noktasında pek bir çalışma yok gibi Fenerbahçe'de. Bunu zaman gösterecek. Neyse, Juan Peres Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun.